Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün e, eski kanalımla ilgili bir duyuru yapacağım. Şu an sadece sesimi kaydediyorum. Az önce videoda sesi kaydetmeyi unutmuşum. Beni mister Arda'dan tanıyanlarınız vardır. E, AquaPunch'tan işte AquaPunch'ın da sahibiydim aynı zamanda. İki tane kanalım vardı öyle. İşte ben adam gibi bir duyuru atamadım. Kanalın şifresini yeni buldum. E, Gmail'i falan hatırladım. İşte beyler, ben tatile gitmiştim. O sırada e, geldiğimde mister Arda kapanmıştı. Bayağı bir üzülmüştüm ben de falan. Şu anda zaten e, Aqua Punch'a öylesine girdim. Bir duyuru yapacağım. Şu an videoyla alakası yok biliyorum. Sadece gösteriyor şu an video, öyle bir şey yani. E, bir oyun kanalı açtım yeni, bir de tasarım kanalım var. Şu an yani şu an mister Arda ile AquaPunch'ın olduğu gibi bir şey. İşte oyun kanalım elli abone, tasarım kanalım dört yüz abone, dört yüz falan işte. Yani eski izleyicilerim falan o, o daha çok oyun kanalıma toplanmayı unutması. Ee, bazen böyle abonem arttığınca böyle bir yüz abone falan geldiğinde yayın veya çekiliş yapabilirim. Yani onu da kaçır, kaçırmayın. Ee, cidden yani mister Arda'ya şöyle bir şey vardı. Yani o zaman biraz daha çocuk gibiydim. Yani daha değişik davranışlar yapabiliyordum. Ama şimdi e, ya biraz daha olgunlaştım ve aynı, aynı zamanda da e, mister Arda'da elli abonem bottu. O da zaten o yüzden düştü üç yüz altmış aboneye. Yani ben yine de verebileceğim kadar emek vermiştim o kanala. Neyse, ben kanal linkleri aşağıda. E, o kanallara gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.